Sessiz ol. Hiç come on bile deme.
Teşekkür ederim.
Önce bu kolay kendine
Bir dakika.
Al bir coin, al bir coin, ALB coin.
ALB Coin'den herkese merhaba. Ben Araştırma Müdürü Helin Çelik. Bugün 23 Haziran 2021 hafta ortasında satıcılı geçen bir seyirden yine birlikteyiz. Gün itibariyle bir miktar toparlanma geldi ancak henüz istediğimiz düzeyde mi birazdan ona beraber bakmış olacağız. Bugün sizlerle market kapitalizasyonunu yani piyasa büyüklüğünü artı piyasa büyüklüğü içerisindeki hakimiyet oranlarını değerlendireceğiz. Ardından Bitcoin dolar grafiğimizi hem günlük hem 4 saatlik grafikte incelemiş olacağız. Derken dolar endeksine değinmeden geçmeyeceğiz tabii ki. Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz birkaç gündür endeksle alakalı korelasyonuna dikkat çekmiştik. Sadece bir günde bozulma yaşanmayacağını ve bu kanattaki hareketlerin kripto para piyasasını da etkileyeceğini dile getirmiştik. Nitekim benzer reaksiyonlar gerçekleşti ve gün itibariyle dolar endeksindeki geri çekilme kripto para piyasasında alıcılı bir seyre sebep olan etkenlerden bir tanesi olarak görüldü diyebiliriz. Ardından Ethereum, ADA ve bugün bir de EOS grafiğine bakacağız. Ancak öncesinde eğer videomuzu beğenecek olursanız beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı diyoruz. Şimdi piyasaya bir göz atalım beraber. Öncelikli olarak toplam kripto para piyasası büyüklüğü ve hacmi ne durumda onu beraber inceleyelim. Biliyorsunuz güzel ivmeler yakalandığı, zirvelerin test edildiği sıralarda bu kanatta da çok fazla büyüme yaşanmıştı ve aslında bizim piyasa içerisindeki hacmimiz yaklaşık olarak 2 trilyon 420 milyar dolara tırmanmıştı. Ancak kademeli olarak başlayan geri çekilme sert satış baskısına dönüştü ve bu kanatta da 1 trilyon 255 milyar dolara kadar bir test aşaması yaşanmıştı. Hali hazırda 1 trilyon 320 milyar doların üzerinde bir seyrimiz var. Ancak tabii ki de bu yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Çünkü piyasanın bir miktar daha sıcak fona ihtiyacı var. Altcoin'lere bakalım. Piyasa içerisinde altcoin'lerin yeri ne durumda? 682 milyar dolar civarında bir büyüklük söz konusu. 1 trilyon 368 milyar dolardan geldik bu noktaya ve hali hazırda yine gün itibariyle baktığımız zaman özellikle hacmen zayıf olan kripto para birimlerinde biz gevşemenin devam ettiğini gözlemliyoruz. Dominans oranı da gitgide zayıflamış durumda. Hazır dominanslardan bahsediyorken Bitcoin dominansının arttığını söylemeden geçmeyelim. %48.48 hali hazırda piyasadaki büyüklüğü. Ethereum'a bakalım. Ethereum bir miktar değer kaybına uğramıştı ve dominans oranında da payını Bitcoin'e kaptırmıştı. Şu an itibariyle toparlanma evresinde, ancak test ettiği %17'ler, hatta %17'nin altına sarktığı zamanlar da yaşadık. Halihazırda dediğimiz gibi %17.65'in üzerinde bir fiyatlamaya şahit oluyoruz. Hacmen zayıf olan kripto para birimleri bir miktar rol kaptırıyor. Nereye? Halihazırda BNB'ye, Cardano'ya, Bitcoin'e ve bir miktar da Ethereum'a gidiyor bu fonlar. Peki neden hacmen zayıf olan kriptolar düşüyor? Bir, bu kripto paraların içinde deyim yerindeyse hacminde cılızlık olan, alış satış tahtası çok kuvvetli olmayan ve diğerlerine nazaran piyasada daha küçük yer kaplayan fonu açısından tabii ki fiyatlamada belki daha yüksek bir fiyata sahiptir ama temelinde içinde bulundurduğu fon miktarı diğer coinlere nazaran piyasa büyüklüğü içerisinde daha düşük olan kripto paraları simgeliyor. Burada yaşanan düşüş tabii ki de Bitcoin'in değer kaybetmesi ve bu kripto para birimlerinin Bitcoin'i takip etmesi bir. İkincisi hali hazırda yaşanan geri çekilmede Güney Kore'nin de çok büyük payı var. Çünkü Güney Kore yetkilileri kripto para borsalarından kontrollü bir şekilde işlemlerin yapılmasını ve bildirilmesini talep ettiler. Burada yapılacak olan hatalı işlemden çıkabilecek sonucun faturası da yine kripto para borsalarına kesilme ihtimali doğurduğundan dolayı buradaki borsalar zayıf olan ya da zayıf sayılabilecek ya da risk içerdiklerini düşündükleri kripto paraları delist etmeye başladılar. Bu yüzden biz bu kanatta da satışların yaşandığını gözlemliyoruz ve hacmen zayıf olan kripto para birimleri %12'lik paya düştü. Bu rally yaptığımız sıralarda %17.30'a kadar çıkmıştı. Halihazırda bu yaşanan düşüş piyasanın genel satıcılı seyrinde de altcoin'lerde, özellikle hacmen zayıf olan altcoin'lerde kıpkırmızı bir manzaraya sebep oldu diyebiliriz. Bitcoin dolar grafiğimize geçelim. Dün yaptığımız yayında 30 binin altına sarkabileceğini belirtmiştik, dile getirmiştik. Çünkü burada bir kanal vardı. Kanalın dışına taşmıştı. 40.200'lerde ki seyrini koruyamamıştı açıkçası ve bu sebep yüzünden tekrar kanalın alt bandına değdi ve sonrasında tekrar kanalın direnç bölgesine doğru yola çıktı. Şöyle kanalımızı iyice belirgin hale getirelim. Bahsi geçen ve günlerdir, hatta bir haftadan fazla bir süredir piyasayı meşgul eden dead cross dediğimiz olaya baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalamanın 200 günlük hareketli ortalamayı yukarıdan aşağıya kestiğini gözlemliyoruz. Buradaki fiyatlama yaşanmış ve toparlanma aşamasına geçiliyor olabilir. Buradaki sarmala ve sonrasında tekrar 50 günlük hareketli ortalamanın 200 günlük hareketli ortalamayı tekrar yukarı yönlü kırıp kırmayacağına beraberce bakmış olacağız. Şu an için bizim açımızdan önemli olan bir de 4 saatlik grafiğinde bu hareketi gözlemlemiş olalım. 29.000 civarını test etti. Bazı borsalarda 28.000'leri gördü. Ancak oradaki fiyatlar çok da gerçekçi miydi? Bunu tartışmak lazım. Halihazırda yine 29.000'lerden bir tepki aldı diyebiliriz biz. Ve şu an itibariyle 34.540 seviyesine direncini yukarı yönlü test ediyor. RSI'ye baktığımız zaman kararsızlık evresinde, yani denge seviyesinde konumlanıyor. Yani şu an itibariyle Bitcoin yatırımcıları alım satım konusunda kararsızlık yaşıyor diyebiliriz. Eğer bu evreden aşırı alım bölgesine geçiş yaparsa yaklaşık olarak aşağı yukarı 34.540 seviyesine denk gelecek diye tahmin ediyoruz. Eğer bu bölgeden sıyrılıp bölgenin üzerinde tutunabilirse yeniden kademeli olarak hareketli ortalamalar bölgesi test edilebilir. Buradaki sarmal bizim beklentimiz yönünde belki de gerçekleşebilir. Yukarıda neyi takip edeceğiz? Sonrasında 38.140, daha sonra 40.200 ve ardından 43.187 seviyelerini takip edebiliriz. Aşağıda bir esneme payı bırakırsak eğer, ki şu an itibariyle gözlemlediğimiz kadarıyla denge seviyesini kırmak için henüz yeterli hacmi yakalamış değil. En azından 4 saatlik mumları incelediğimiz zaman bunu görebiliyoruz. Tekrar aşırı satım bölgesindeki fiyatlamasına geri dönerse, kararsızlık evresinden pozitif ayrışamazsa o zaman biz aşağıda 32.660 ve daha sonra 30.000'li seviyeleri, ardından 29.960 ve 29.000 seviyesini aşağıda takip edebiliriz. Genel itibariyle bakacak olursak yaşanan düşüşle birlikte zincir verileri bize ne diyor? Kârda olan adres sayısının son 8 ayın en düşük seviyesine ulaştığını bize söylüyor. Yani yaşanan düşüşle birlikte long pozisyonda olan yatırımcıların gerçekleşmemiş karı, yani realize edilmemiş kar zarar durumlarını incelediğimiz zaman ki gerçekleşmemiş olan karı aslında erimiş durumda. O yüzden kayıpta olan adres sayısındaki derinleşme devam ediyor. Bunun için bizim biraz daha toparlanmaya ihtiyaç duyduğumuzu söylemek mümkün. 34.000 üzerindeki seyrini koruması ve en azından bugün yarın o seviyelere ulaşması kritik ayrıca. Neden? Çünkü 25 Haziran'da vadeli sözleşmelerin kontrat süresi doluyor ve burada 34.000'in üzerinde, çoğu da biliyorsunuz CME vadeli işlemlerinin üzerinde ve alış satış yüzde oranlarına baktığımız zaman 34.000'in üzerindeki alım oranının %87 olduğunu gözlemliyoruz. Yani eğer kripto para birimimiz 34.000'in üzerindeki seyrini koruyabilirse burada belki de vadeli işlemlerde işlem yapan kişiler long pozisyonlarına devam edecek ve burada bir hacim artışı yaşanmış olacak. Belki böylelikle bir sonraki direnç seviyelerini test edebiliriz. Ancak aşağıda neyi kırmamamız lazım? En azından 30 binleri terk etmememiz lazım Cuma gününe kadar diyoruz. Dolar endeksine bakalım. Önce tekrar isterseniz günlük grafikte bir şeyi Bitcoin dolar grafiğimizin mumlarına göz atalım. Geçtiğimiz 8 gün boyunca düne kadar sert satış baskısıyla karşılaşmıştık ve yine dolar endeksine dönecek olursak benzer aralıklarda, benzer günlerde biz burada alımların derinleştiğini bu sefer gözlemledik. 32.56 seviyesine kadar ivme yakalayabilmiştik. Hali hazırda son 3 günü satıcılı geçirdi. Sadece bir gün bozulan bir korelasyon var. O da kripto para piyasasında Çin'den gelen kaynaklar toparlanmayı engellemişti. Bunu bir önceki pazartesi günü çektiğimiz videoda söylemiştik. Hali hazırda dolar endeksindeki gerileme devam ediyor. Aşağıda 91.47 bizim takip edeceğimiz destek seviyesi. Eğer bunu kırarsa 91'lere kadar geri çekilme yaşanabilir. Benzer tarihlerde reaksiyon olarak pozitif reaksiyon kripto para birimlerinde de görülebilir. Yani buradaki çekilme kripto para piyasasında alıcılı bir seyre sebep olabilir. Tam tersi eğer dolar endeksi 91.47'lerden toparlamaya başlarsa 91.92 ve sonrasında 92.56 seviyelerini takip edebiliriz. Tam tersi kripto para piyasasında da burada satıcılı bir seyir var mı ona bakmış oluruz. Ethereum dolar grafiğimize geçelim. Ethereum dolar 1750 desteğinden güzel bir talep aldı ve böylelikle ivme kazandı. Nereye kadar? Hali hazırda gün içerisinde 2000 seviyesini test etse de 2000'i kırmak için henüz yeterli momentumu bulabilmiş değil. 2000'i kırarsa 2200'ü takip edeceğiz. Bu aynı zamanda 9 günlük hareketli ortalama direncine denk gelen bir bölge. Eğer bu direnci ve hareketli ortalamayı hacimli bir şekilde kırabilirse biz kademeli olarak 2400 ve sonrasında 2665 seviyelerini takip edeceğiz. İlk kademe yükselişte bizim için önemli olan şu bölgeden sıyrılıp aslında çok uzun zamandır takip ettiğimiz yükseliş trendinin içerisine dönmesi. İlk etapta biz bunu takip edelim ve tabii ki de 9 günlük hareketli ortalama bu bölgeye denk geldiği için bunu izleyelim. Sonraki süreçte ise 2665'e kadar ivme gelebilir ancak devamlılık için burayı kırması lazım. Çünkü bu neresi daha önce geçtiğimiz günlerde test ederek kırmayı başaramadığı bir bölge ve satış baskısı aldığı bir bölge. 2665'i de kırarsa o zaman karada Neyi takip edeceğiz? 2900'lere varan bir seyri izlemiş olacağız. O da bir önceki onay mekanizmasından geçiyor. 2900 kırılmadığı müddetçe günün sonunda Ethereum'da benzer zikzaklar çizilebilir diyoruz. Halihazırda henüz riskli bölgeden çıkabilmiş değil. Öncelikli olarak ilk hedefimiz neydi? 2000'leri kırmaktı. Halihazırda 1985 seviyesinden fiyatlanıyor. Eğer bu bölgeyi aşamazsa 1750'leri tekrar test etmemiz mümkün. 1750'nin üzerinde tutulması ve yeni bir dip yapmaması bizim için önemli. Çünkü bu sefer yeni bir dip arayışına girdiği zaman ilk etapta 1600'ler, sonrasında 1300'ler gündeme gelebilir. O anlamda dikkat diyoruz. Reaksiyonlarına baktığımız zaman aşırı satım bölgesinden henüz çıkabilmiş değil. Günlük grafikte en azından bu şekilde görüyoruz. 4 saatlik grafiği alalım. 4 saatlik grafikte bize neler söylüyor? Ona bakmış olalım. Bitcoin kadar şu an itibariyle sağlam duruş sergilemediğini söyleyebiliriz Ethereum doların. En azından kararsızlık evresini test edip burayı kırmak için yeterli güç yok, yeterli alıcı yok diyebiliriz. Ancak total olarak baktığımız zaman uzun dönemki periyodu inceleyecek olursak belki hardfork öncesinde bir hareketlilik, bir toparlanma sürecine girebilir. Şu an itibariyle bizim ilk önceliğimiz, yine söyleyelim, Bitcoin'deki toparlanma süreci. Önce Bitcoin'in ayaklanmasını bekleyeceğiz ki peşi sıra diğer kripto para birimleri de gelsinler. Aşağıda biz neyi takip edeceğiz? Şu an itibariyle Ethereum'da 1950'yi göz önünde alalım. Bu aynı zamanda 4 saatlik grafikte 9 günlük hareketli ortalamanın denk geldiği bir yer. Buradan ayrışırsa satışların derinleşmesini ve yine biraz önce dediğimiz gibi 1750 desteğine kadar olan fiyatlamayı bize gösterebilir diyelim ve sonrasında Cardano'ya geçelim. Bugün Cardano'dan güzel haberler var. Cardano'nun kurucusu bazı açıklamalarda bulundu ve Ethereum'u aslında geçebileceğini dile getirdi ve Ethereum'un Afrika'da yaşayan yatırımcılara, Afrika'da yaşayan kitlelere çok fazla hitap etmediğini ama Cardano'nun bu kitleyi de kapsadığını ve ülkeler arası gerçekten kullanılabilecek bir sistem olduğunu dile getirdi. Ancak burada şöyle bir durum var. Bu tamamen Cardano'nun kurucusunun bir dileği, bir isteği, yapacakları Alonzo hardfork ile birlikte en azından ne düzeyde Cardano'ya rakip olabilecek, bunu ölçüp tartmaya çalışıyor ama bir yandan Ethereum tabanında da yapılacak olan güncellemenin hakkını da veriyor diyebiliriz. <clears throat> Temmuz ve Ağustos aylarında Ethereum Cardano kapışmasını biz biraz daha göreceğiz gibi duruyor. Şu an itibariyle Cardano'nun seyrine baktığımız zaman Biliyorsunuz yine dün sevgili Harika ile yaptığımız bir yayın vardı. Eğer geri çekilmeler bu şekilde devam ederse aşağıda bir seviyesini biz takip edebiliriz demiştik. Ve bir güçlü bir destekti bu arada. Çünkü yükselişinde de güçlü bir direnç konumundaydı. Bu güç kayboluyor mu buraya geçtikten sonra? Hayır, kaybolmuyor. Aşağıya doğru bir manevra gerçekleştiği zaman yine güçlü konumda kalmaya, ancak bu sefer destek konumunda olmaya devam ediyor. Bir seviyesi Cardano açısından böyle bir seviye. Nitekim bu bölgeye iğne attı ve hızlıca toparladı. Halihazırda 1.27 direncini test ediyor ve aynı zamanda 4 saatlik grafikte 20 günlük hareketli ortalamayı test etmiş oluyor. 1.27 tam olarak bu bölgeye denk geliyor. Buradan sıyrılabilirse kanal direncine kadar ivme kazanılabilir. Bu da yaklaşık olarak 1.36 seviyesine denk geliyor. Kanal direncini kırmak için güç bulamazsa, ki yine belki kanal direncine kadar pozisyonlar bir sonrası değerlendirilebilir demiştik. Ancak kanal direncini kıramazsa belki de yeniden düşünmek gerekecek bu evreyi. O zaman tekrar 1.27'lere, oradan 1.13'lere sarkabilir ve aşağıda bir ihtimalini tekrar gündeme almamıza neden olabilir. Ancak kanal direncini kırarsa sırada 1.42 ve sonrasında 1.54 seviyelerine kadar ivme bekleyebiliriz Cardano kanadında. Tabii bu arada bu yükselişi yapmasının ve birin üzerinde kolayca tutulmasının bir sebebi aslında kurucusunun yaptığı açıklamalardı. Bir nebze de olsa ayakta tutmak için başarılı bir hamle sayılabilir bu durum ve yaklaşan hard fork'un da arkasında ne gibi bir sonuca aslında bizi itecek ve hangi kitleleri kapsayacak ki biliyorsunuz Afrika gerçekten hani kayda değer, özellikle kripto para piyasası konusunda kayda değer bir bölge. Eğer buraya hitap ederse Cardano kanadında ciddi hareketler, ciddi projeler gelebilir ama Ethereum tarafı da merkez bankalarının dikkatini çekmeye başlamıştı biliyorsunuz. Bu tabanda çok boş kalmayacaktır. Sadece çekişmeli geçebilecek bir süreç içerisinde biz oluşabilecek fiyat hareketlerini destek direnç bölgesinde izlersek biraz daha rahat etmiş oluruz diyelim. EOS'a bakacağız demiştik. Hızlıca EOS'a bakalım. EOS'un düşüş trendindeki fiyatlaması devam ediyor. Tıpkı diğer kripto para birimlerinde olduğu gibi. 4 saatlik grafikte incelediğimiz zaman şöyle biraz açalım. 3.34 desteğini test ederek bir miktar toparladığını gözlemliyoruz. Ancak yine de hacim istediğimiz düzeyde değil ve hala aşırı satım bölgesinden fiyatlanmaya devam ediyor. Burada tek umut verici hamle 9 günlük hareketli ortalamayı kırmış olması. Bunun üzerinde tutunmak için bir çaba sarf ediyor. Ancak gördüğümüz gibi mumların kuvvetleri, mum kuvvetleri yeterli düzeyde değil. Eğer buradan güzel bir hacimli long pozisyon gelirse o zaman 4 seviyelerine kadar, sonrasında ise Şu bölge 4.47'lere kadar ivme kazanabiliriz. Daha sonra daha minimal hareketleri takip ederek 4.70'ler ve tepede 5.50 seviyelerini gündemimize alabiliriz. Ancak dediğimiz gibi hareketli ortalamayı kırdı. Evet, umut verici ancak hala aşırı satımda, hala dengesizlik denge seviyesine gelmiş değil, kararsızlık evresine dahi geçiş yapamadı. O yüzden biz RSI'yi da takip edelim. Burada ne durumdayız? Tekrar bir dip yapmak isteyecek mi bu bölgede? Gözlemlemiş olalım. Eğer beklendiği gibi hacim gelemezse, yani yukarıda yükseliş için test edip ivme kazandığı sıralarda aldığı yükselişteki hacmini koruyabilmiş değil. O yüzden bu noktada biz hacimlere de bir bakalım. Bir hacim, bir RSI, bir de hareketli ortalamayı takip edelim. Olası sarkmalarda ne durumda gidiyor diye. Yukarıda ise düşüş trendini kırmadığı müddetçe biz EOS için yükselişin devamı geliyor demeyelim. Bunlar tepki hareketi olarak kalabilir çünkü. Sorularımız var sanıyorum. Bir yandan da sorularımıza bakalım. Adaya bakmıştık. Litecoin'e bakalım isterseniz. Litecoin ile alakalı bir sorumuz var. Litecoin'de gerçekten düşüş sırasında ciddi, yani short pozisyonların hacmi ciddi derecede büyümüştü ve 122 desteğini test etmişti. Buradan ivme kazanmaya çalıştı ama geçtiğimiz hangi tarihten itibaren neredeyse Mayıs sonundan beri yatay eksende hacimsiz bir şekilde ilerliyordu ve alış satış hacimleri son ayların en düşük seviyesindeydi. Buradaki işlem hacimleri düşmüştü ve hali hazırda yaşanan bu satış dalgasıyla birlikte biz yeniden 122 seviyelerine çekilmiş olduk Litecoin'de. Ve Bollinger'ın alt bandını tabii ki de kırmıştı. O orta band daralma evresinden ne yazık ki pozitif ayrışamadı ve yukarıda zaten 183 direnci vardı. Bu önemli bir dirençti ve aynı zamanda 20 günlük ve 9 günlük hareketli ortalamadan sıyrılması için de kırması gerektiği bir bölgeydi. Buradan ayrışamaması üstündeki stresi, satış baskısını biraz daha arttırdı. Halihazırda toparlamaya çalışıyor ancak geçtiğimiz haftalarda yaşadığı düşük hacimli seyrine yine devam ettirdiği için bir Cardano, bir Ethereum kadar ciddi ivme kazanamadı ve neredeyse dün çekildiği seviyelerde ilerliyor. O yüzden Litecoin yatırımcısının dikkatli olmasında yarar görülüyor. 122'nin üzerinde tutulması önemli. Bu bölgeden aşağı yönlü eğer bir kırılım yaşarsa kademeli olarak 100 ve 43 seviyelerine kadar çekilme beklenebilir.
Belki 100'ün altına sarktığı sıralarda 90 seviyesine test edip buradan ivme de kazanabilir ama biz hala hazırda 122'nin üzerinde tutulmasını ve yeniden en azından bu genişleme evresinin minimal aşağı yönlü genişleme evresinin minimal düzeyde kalmasını bekleyelim. 122'nin üzerinde tutunabilirse biz tekrar bir yukarı yönlü daralmaya girerse eğer 183'ü takip edelim. Günün sonunda şunu demek istiyorum. 183'ü kırmadığı müddetçe biz Litecoin'de geri çekilmelerin olabileceğini öngörebiliriz. Ancak 183'ü kırarsa işimiz biraz daha kolay. O zaman kademeli olarak 226 ve 270 seviyelerine kadar reaksiyon görebiliriz. Aşağıda ise 122, ardından 100 ve 80 seviyelerini takip edeceğiz. RSI'ye baktığımız zaman yine biraz önce saydığımız kripto para birimleri kadar toparlanmış değil. O yüzden burada da 34 seviyesinde, en azından burada 50'nin üzerine çıkmasını bekleyelim. Yani aşırı satımdan çıkmak için güzel bir reaksiyon görmeye çalışalım. Hali hazırda zayıflayan hacim Litecoin'in de fiyatını yine düştükten sonra da yatay eksende ilerletmesine neden oluyor diyebiliriz. Bir Enjin geldi sanıyorum. Bunun grafiğini çalışmıştım ben. Hali hazırda günlük grafikteyiz ve düşüş trendindeki fiyatlamanın devam ettiğini gözlemliyoruz. Diğer kripto para birimlerine nazaran sadece trend boyu hareket etti ve burada onlar kadar ciddi derecede sert satış baskısı yaşamadı. Hali hazırda baktığımız zaman 1 dolaylarında tutunmaya devam ediyor. 0.80'leri test etti. Bu zaten daha önce test ettiği dip seviyeydi. Yani bir önceki yaptığı dibi tekrar test ederek ivme kazandı. Bu bizim için pozitif. Bir sonraki stepte düşüş trendini yukarı yönlü kırmayı başarırsa, ki bu da yaklaşık olarak 1.15-1.50 bandına geliyor. Bu banda dikkat edelim yukarıda. En azından daha önce 1.50'yi test etti defalarca, günlerce burayı kıramadı ve satış baskısı ondan sonra geldi. 1.15-1.50'den sıyrılabilirse kademeli olarak 1.96 ve sonrasında 2.32 seviyelerine, dönüş seviyelerine göre takip edebiliriz. Aşağıda ise bizim için önemli olan 0.80. 0.80 güçlü bir destek konumunda artık bizim için. 0.80'in üstünde kaldığı müddetçe tepki alımları gelecektir. Alımların tepki aşamasına geçmesi için trendi kırmasını bekleyeceğiz ve 1.50'den çıkmasını bekleyeceğiz. Oldu ki kıramadı. Ne yapacağız peki? 0.80'i de eğer aşağı yönlü kırarsa o zaman kademeli olarak 0.60 ve 0.44, yani geçmişte şuradaki test ettiği bandı tekrar test edip belki de bir yataylık daha çizecektir. Bu da nereye denk geliyor? Aslına bakacak olursak Şubat başından Şubat sonuna kadar ki test ettiği bölgeye denk geliyor. Yani Şubat aylarındaki fiyatlamasına dönebilir eğer 0.80'i aşağı yönlü kırarsa diyebiliriz.
Sorularımıza bakalım, tekrar göz önünde bulunduralım. Ethereum'a bakmıştık. Videomuzun başlarında olması lazım. Buna tekrar bakabiliriz. Tron'a bakalım. Tron'a bayağıdır bakmıyoruz. Tron grafiğimiz ne hale geldi? Onu da beraberce görmüş olalım. Konsolide olduğu bir bant aralığı vardı. Bunu daha önce sizlerle dile getirmiştik. Şu an itibariyle 4 saatlik grafikteyiz ve yatay eksende fiyatlandığı bant aralığından negatif çıkış yaptığını gözlemliyoruz. Tron'un hali hazırda toparlanma izleri devam ediyor. Biraz daha açalım grafiğimizi. Net bir şekilde konsolide olduğu alandan çıkışı gözlemlensin. Çok satış hacimleri inanılmaz derecede yüksekti ve 0.055'leri hali hazırda kırmaya çalışıyor. Bu eksende yatay olarak fiyatlandığını gözlemliyoruz. Ancak durumu tabii ki de biraz önce incelediğimiz kripto para birimlerine göre orta şekerli olarak adlandırabiliriz. Hala aşırı satım bölgesinde. Ancak buradan çıkmak için bir çabası var. Aşağıda yine 9 günlük hareketli ortalamayı kırmış. Bunun grafiğini EOS'un grafiğine benzetebiliriz. Reaksiyonlar, tepkimeler tamamen aynı ilerliyor. Hareketli ortalamayı kırmış ama daha fazlası için yeterli alıcı bulamıyor diyebiliriz. Eğer 0.055'lerden sıyrılabilirse tepede 0.058 takip edilebilecek seviyeler ilk direnç bölgesi arasında yer alıyor. Sonrasında belki daha minimal hareket etmek gerekirse 0.066 ve şu bandı alabiliriz. 0.074 ve sonrasında 0.082 dirençlerini izleyebiliriz. Aşağıda ise bizim için şöyle bir durum var. 0.042'lere kadar olası bir reaksiyonda test ettiği dibi geçerse çekilebileceği alan olarak bakabiliriz. Yani 0.047'yi kırarsa 0.042'ye kadar reaksiyon alması mümkün gözüküyor. Biraz daha hem EOS'un hem Tron'un hacimli alımlara ihtiyacı var. Bu neyden kaynaklanıyor? Videomuzun en başında bahsetmiştik. Hacmen zayıf olan, piyasada daha minimal düzeyde yer kaplayan fon açısından kripto para birimlerinin dominans oranının küçülmesi yatırımcının bu alandan çıkarak daha önümüzdeki süreçte ivme kazanabileceğini düşündüğü yatırım aracına yönelmesinden kaynaklı olan bir zayıflık söz konusu şu an itibariyle. O yüzden bizim genel anlamda piyasaya yeni fonların girmesine, yeni bir akışın gelmesine ihtiyacımız var ki gelenler çünkü ya da piyasa içerisinde bir yerden bir yere kanalize edilen fonlar ağırlıklı olarak yıldız coinlere gidiyor. Yıldız coinler dediğimiz ne? Şu an itibariyle gündemde projesi olan, hacmi biraz daha yüksek olan alış satış hacimlerinden bahsediyorum. Burada en azından ticaret hacmi diğerlerine nazaran daha kuvvetli olan kripto para birimlerine gidiyor. O yüzden olabilecek alımlar, olabilecek toparlanmalar diğer kanatta daha primli ilerliyor. Bu coinler için bizim biraz daha belki beklemeye ihtiyacımız var diyoruz. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz. Görüş ve önerilerinizi videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz. Ve kanalımıza abone olup beğenirseniz eğer videolarımızı bir sonraki hatta bir de şöyle bir şey yapalım dilerseniz. Bir de anket yapalım biz. Sizden gelen coin isteklerini sosyal medyalarımızda anket halinde çıkalım, oylayalım ve Cuma günü canlı yayında sizin istediğiniz doğrultuda ilerlemiş olalım. Birinci, ikinci hem YouTube'dan hem Twitter adresimizden bu anketi başlatalım bugün. Şimdilik iyi akşamlar dileriz.